Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şirin şekerleme modelini yapacağız. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Nerelerde kullanabiliriz derseniz tüm süslemelerinizde, örgü süslemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle berelerin şöyle yanına muhteşem olur diye düşünüyorum. Bebek battaniyelerinde, kırlentlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tüm örgü süslemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ben koton ip kullandım ve hemen tığ numaramı göstermek istiyorum. iki nokta elli milimlik tığ kullandım. Gördüğünüz gibi boyutları farklı. Ee, sadece zincirle başladığımız için zincir boyutlarını, e, zincir sayılarını değiştirerek farklı boyutlar elde edebilirsiniz. kırk beş zincir, otuz beş zincir, otuz zincir ve şunu da yirmi zincirle başladım ve gördüğünüz gibi boyutları da bu şekilde aldı. Şu yanlardaki şekilleri de bunda beşli trabzan yaptım, dörtlü trabzan yaptım, üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde istediğiniz boyutlarda rahatlıkla örebilirsiniz. İsterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen zincirle başlıyorum. otuz beş zincirle başlıyorum. Az önce dediğim gibi büyüklüğü ve küçüklüğü tamamen size kalmış. Ben şu anda otuz beş zincirle yapıyorum. kırk zincir, yirmi zincir, yirmi beş zincir. Bu şekilde boyutlarını ayarlayabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
En son çektiğim zincirden tutuyorum. İki zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Tuttuğum zincire batarak tekli trabzan yapıyorum. Yani üç ilmeği aynı anda topluyorum. Başını doladım, battım. üç ilmeği aynı anda topladım. Sıra sonuna kadar tüm zincirleri batarak tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Tüm zincirlere batarak tekli trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son zincirime de batıyorum. Sık, e, sık iğne değil, tek tekli trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle birinci şeridimi yapmış oldum. Hemen şu ipleri şu şekilde bağlıyorum. Şöyle bir tane daha bağlayalım. Evet. Bu şekilde bağlamış olduk uçlarını. Daha sonra da bu iplerimi saklıyorum. Zaten bunlar iç tarafta kalacağı için çok da önemli değil. Ama ben yine de şöyle bir saklama gereği duyuyorum. Şöyle. Evet. Şimdilik yeterli. Evet. Şöyle ilk şeridimi yapmış oldum. Aynı şekilde beyazdan da aynı sırada bir şerit daha yaptım. Yani bu şekilde iki renkten ayrı ayrı aynı ölçülerde şerit yapıyoruz. Daha sonra şöyle hemen önceden göstermek istiyorum. Bakın şu beyazı altına şu şekilde getiriyorum. Ve şu şekilde kıvırarak yapıştıracağız. Bunu ister dikebilirsiniz, isterseniz silikon tabancasıyla yapıştırabilirsiniz. Ben birazdan göstereceğim. Ben hızlı bir şekilde göstermek amaçlı silikon tabancasıyla bunu yapıştıracağım. Ama sizlerin elinde silikon tabancası tabii ki olmayabilir. Ama silikon tabancası yoksa şöyle iğneyle tutturabilirsiniz. Hemen şöyle yan taraflarını, şunları da göstermek istiyorum. Birini ben zaten yaptım. Şimdi diğerini de beraber yapacağız. Bu da çok kolay yapımı. Hemen isterseniz yapımına başlayalım. Şöyle yine mavi bir renkle başlıyorum. Tabii ki bizim sihirli halkamız, meşhur sihirli halkamızı yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört zincir, e, dört kere tığın başını doluyorum ve beşli bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başını iki kez, üç kez, dört kez doluyorum ve halkamın içine batırarak bir, iki, üç, dört, beşli trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda on iki veya on üç tane trabzan yapabilirsiniz. Dediğim gibi boyutlara göre bu değişiyor. Dörtlü trabzan yapabilirsiniz, beşli trabzan yapabilirsiniz. Ee, çektiğiniz zincire bağlı. Bu şekilde toplamda ben on iki veya on üç tane trabzan yapıp hemen dönüyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben toplamda on iki tane beşli trabzan yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Sihirli halkamı ipinden çekip iyice ortayı küçültüyorum. Öncelikle çözülmemesi için sihirli halkama bir düğme atacağım. Şöyle herhangi bir ilmekten batıp sihirli halkama bir düğüm attım. İyice şöyle sıkılaştırıyorum. Bu şekilde sihirli halkam kesinlikle çözülmeyecek. Bu şekilde ayrıntılı bir şekilde de saklıyorum. Çok yorum geliyor. Sihirli halkalarımız çözülüyor diye. Sihirli halkanın çözülmemesinin püf noktası, hemen ben oraya bir düğüm atıyorum ve kesinlikle çözülmüyor. Evet. Hemen karşıda ilk yaptığım trabzanın tepe noktasına batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Ve şöyle kenar kısmının ilk bölümünü bu şekilde bitirmiş oluyorum. Hemen beyaz rengime geçiyorum. Aslında tam beyaz da değil, kırık beyaz. Çok beyazı sevmiyorum ben. Ee, çok aşırı patladığı için herhalde çok kırık beyazları tercih ediyorum. Herhangi bir trabzan tepesine battım. Kapattım. Bir, iki zincir çektim. Bakın aradaki ipi de yürütüyorum. İp kalıntısı kalmaması için. Hemen önümdeki trabzana battım. Sık iğne. Bir, iki zincir. Önümdeki trabzana batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arkadaki, arkadaki e, artık ipimi de yürütüyorum. İki zincirimi unutmuyorum.
Hemen önümdeki trabzana sık iğne yapıyorum. bir, iki, trabzan tepesine battım, sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. bir, iki zincir çektim. Hemen ilk yaptığım şu sık iğnenin dibine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kestim ve hemen bu ipi saklıyorum tabii ki. Şöyle çözülmeyecek şekilde saklayalım. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane kenar kısmı olmuş oldu. Şöyle iyice ipleri temizleyelim. Evet. Şu şekilde yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi o kadar kolay ki, bir o kadar güzel ki. Evet arkadaşlar, hemen şöyle açarak yapıştırmamıza başlayalım. Benim şöyle bir silikon tabancam var. Az önce dediğim gibi dikebilirsiniz ama ben şöyle hızlı bir şekilde göstermek için silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Hemen şöyle tepesine değil de şuraya şöyle bir yapıştırıcı sürüyorum ve hemen hemen alt tarafına bakın. Şöyle yapıştırıyorum. Daha sonra kıvırarak yapıştırmaya devam edeceğim. Şöyle kıvırdıkça istediğiniz bölümlere şöyle biraz sıkalım. Şöyle yapıştırıcı sürüyorum ve kıvırmaya devam ediyorum. Şöyle şu alttaki maviye de sürelim ki orada da bir açılma yapılmasın. Evet. Bu şekilde yapıştırmamı devam ediyorum. Çok fazla yapıştırıcı sürmenize gerek yok. Şöyle birazcık dokundursanız yeterli oluyor zaten. Evet. Aslında çok fazla sık sık yapmanıza gerek yok. Ama ben böyle şey olduğum için, her şey böyle mükemmel olsun istediğim için ve bir daha çözülmesini istemediğim için birazcık fazla aralıklarla yapıştırıcımı sürüyorum. Evet. Çok fazla sürmeyin, dışarı taşabilir. O yüzden de ben fazla sürmüyorum.
Evet. Bu şekilde tüm her tarafını yapıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde yapıştırılıyor. Biraz benim küçük olduğu için silikon tabancası, daha fişi de yeni taktığım için biraz zor sıkıyor. <laughs> Evet. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş bir şekilde yapıştırdık. Şöyle uçlarını da yapıştıralım. Şöyle düzgün olsun. Evet. Bakın. Bu şekilde daha sonra hemen şöyle şuraya da sıkalım. Evet. Aslında evet, dikebiliriz buraya. Şöyle istediğimiz gibi. Diğerini de aynı şekilde. Onu da tam karşısına şu şekilde yapıştırıyorum. Evet. Şekerlememiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık oldu. İnanın ben çok beğendim. Tüm süslemelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. Yılbaşı ağaçlarını da çok güzel süsleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta şu ortaları şöyle birbirine birleştirip paspas dahi yapabiliriz. Eğer sizler de isterseniz, yoğun talep gelirse şöyle şu ortalarını birleştirerek paspas da yapabiliriz bence. Evet arkadaşlar, bugünlük de şöyle şeker gibi bir, bir video diyeyim. Sonuna geldik. Gerçekten çok severek ördüm. Gördüğünüz gibi bir değil birçok yaptım. Hatta iki üç tane daha yaptım. Onlar içeride kaldı. Şu anda getiremedim buraya. Ördükçe öresim geldi. Böyle rengarenk yapmak istedim. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.